Selamun Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşler. Kardeşler, hem yürüyelim dedik hem de hayırlısıyla bir sohbet yapalım, söyleşi yapalım, dertleşelim dedik hayırlısıyla kardeşler. Kardeşler, bugünkü sohbetimizin mevzu Allah Azze ve Celle'nin mahkemesine başvurma babı hakkında olacak hayırlısıyla. Son yıllarda kardeşler, ne yazık ki birçok garip kuraba kardeşlerimiz çok ama çok büyük mağduriyet durumlarında. Bunun sebebi ise Allah Azze ve Celle'nin kitabına ve Resulünün sünnetine uymayan, Müslüman adı verilmiş ama Müslüman alakası olmayan zengin ev sahipleri, vicdansız, merhametsiz ev sahipleri yüzünden. Bu mağduriyet neden kardeşler? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ortaya koyduğu tevhid dinine, kardeşler, Kur'an'a, sünnete uymadıkları için. Halbuki bize kardeşler tevhid, Kur'an, sünnet kardeşliği bunu emretmiyor. Ama bunlar dediğim gibi, bunlar sadece Müslüman adı verildiği için, kendilerine hiç Müslümanla alakası olmadığı için, Allah'ın kitabına, ayetlerine, Resulüne ve onun sünnetine, hadislerine uymadıkları için, onun için böyle zulmediyorlar kardeşler. Ama sorduklarında Müslümanım derler, alakası yok. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kardeşler, iki bineği olan bir bineğini kardeşine versin demesine rağmen, iki evi olan bir evi kardeşine versin demesine rağmen, mescit dışında yapılan her bine sahibine vebaldir demesine rağmen, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem döneminde sahabe, tabi'in, etbe-i tabi'in, daha çok uzun zamanki dönemlerde kiracılık sistemi olmadığı için, Müslümanlar bir vücut gibi misali olduğu için ve birinin derdi olduğunu hepsi koşturduğu için, kimin evi yok, kimin eşyası yok, bütün sahabeler beraber hallettiği için o dönemde bu sıkıntılar olmuyor. Ama bugünümüzde ne yazık ki insanlar Allah Azze ve Celle'nin mülkünü kardeşler, Müslüman, Müslümanım dediği ve kardeşiz dediği insanlara ne yazık ki çok ama çok yüksek pahalara veriyorlar. Eski evler tek tek yıkılıyor kardeşler. Eski evler tek tek yıkılınca yerine lüks evler, doğalgaz evler geliyor. Garip kurabalar eski evlerde oturuyor. Mesela ben hiç hayatımda iki odalı bir evde oturmadım. Doğduğumdan beri hep bir oda, bir mutfak, bazen tek bir oda mutfak da yok. Bazen hayvan mı? Böyle eski harap evlerde ucuz diye, rutubetli akan kokan evlerde oturduk. Elhamdülillah şikayetçi olmadık, kirası ucuz diye. Ama aynı zulüm de herkesin başına geliyor kardeşler. Daha önce beni mesela bir oda, bir mutfak, bir evde daha önce beni kış günü sokağa attılar kardeşler. Satılıyor bu evler. Şimdi mesela aynı şekilde durduğum evde satılıyor. Bir göz bir mesela bir oda var, bir mutfak var. Küçük bir avlusu var. Bu da satılıyor, rutubetli. Tamam, iyi kötü duruyorduk. Neden böyle evler çok kardeşler, çok ucuz. Ama bunlar artık kalmadı. Bitiyor. Hiç kalmadı yani. Daha da şu anda bizim köyde kalmadı artık. Ve kardeşler yerine doğal gazlı evler, daireler yapıldı. İşte bu evlerde duran insanlar kardeşler çok ama çok yüksek fiyat biçiyor. En ucuz ev köy yerinde dahi kardeşler 3000 TL'den aşağı değil. Bunu da bizim gibi garip kuraba insanlarda gücümüz yok, veremiyoruz kardeşler.
Şimdi son zamanda çok yazanlar oldu. Kardeş YouTube'dan da yazan oldu. Telegram'da yaptık böyle bir sohbet. Topyekun Allah Azze ve Celle'nin mahkemesine başvuracağız kardeşler. Biz güçlü bir tevhid, güçlü bir imandan, Kur'an, sünnet akidesinden sonra Rabbimiz Azze ve Celle tevekkülden, sabır, dua, namazdan sonra kardeşler Allah Azze ve Celle'nin mahkemesine başvuracağız. Ve bu Müslüman adı verilmiş bu kişilerin bize yaptıkları zulmü Allah Azze ve Celle'ye şikayet edeceğiz. Bunlar bize zulmediyorlar. Tıpkı Ebu Derda radıyallahu anh gibi ona birisi elinle dilinle zarar veriyor. Onu Allah Azze ve Celle şikayet ediyor. Ertesi gün eli dili çok ama çok büyük zarar görüyor. Cezasını Allah Azze ve Celle veriyor. Dünya mahkemeleri bu cezaları vermez kardeşler. Bu dünya mahkemelerinde şeriat olmadığı için her zaman zulmeden kazanır. Mazlum olan, garip kurab olan kazanamaz kardeşler. Çünkü neden? Şeriatla, Kur'an ve sünnetle hükmedilmiyor ki nasıl böyle olsun. Onun için biz Allah Azze ve Celle'nin mahkemesine başvuracağız. Biz garip kurabayız, mazlumuz. Biz bunları Allah Azze ve Celle şikayet edeceğiz. Ya Rabbi bunlar bize zulmediyorlar. Bunlar evlerini bize çok yüksek fiyata veriyorlar. Senin Resulün sallallahu aleyhi ve sellem kiracılık yok demesine rağmen, olan olmayana versin demesine rağmen, Müslümanlar bir vücut gibidir demesine rağmen, aynı şekilde bütün müminlerin kardeş olduğunu, bir binanın tuğlası gibi olduğunu söylemesine rağmen bize Allah Azze ve Celle Kerim kitabı Kur'an'da ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de aynı şekilde sahabeyi örnek göstermesine rağmen, yardımlaşmayı, dayanışmayı emretmesine rağmen kardeşler bunlar bize zulmediyorlar. Biz bunları Allah Azze ve Celle'nin mahkemesine şikayet edeceğiz. Bunlardan davacıyız, şikayetçiyiz diyeceğiz. Bakın kardeşler, Allah'ın kitabı Kur'an ve peygamberin sünneti zenginin malında fakirin hakkı olduğunu bildiriyor. Ve bu hakkı insanlara vermiyorlar. Söylediğinde de senin benim malımda gözün mü var diyorlar. Subhanallah. Biz bunları Allah Azze ve Celle'nin mahkemesine sunacağız. Bunları isim olarak şikayet edeceğiz. Tıpkı Ebu Derda radıyallahu anh'ın kardeşler şikayet ettiği gibi. Şikayet edeceğiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bile kardeşler sürekli kunut yapıyor. Kunutta Müslümanlara dua, kafirlere beddua ediyor. Kardeşler. Aynı şekilde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem birçok yerde de kardeşler Müslümanlar için dua ederken yine aynı şekilde İslam, Kur'an, sünnet, din düşmanları için de beddua ediyor. Yine Allah Resulü Müslüman adı verildiği halde birçok fiilleri yapanlara lanet ediyor. Onun için kardeşler ve Allah Azze ve Celle şikayet ediyor kardeşler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Biz de şikayet edeceğiz. Sahabe de şikayet ediyor. Başvurumuzu yapacağız. Allah Azze ve Celle'nin mahkemesine başvuracağız. Allah Azze ve Celle adildir, adaletli olandır, hakimdir. İşte o Allah Azze ve Celle bunlara cezasını verecek kardeşler. Ben yürekte inanıyorum. Ben şikayetimi Allah'ın izniyle, bana zulüm başladı kardeşler. Ben şu anda durdum, evden de atıyorlar. Ve de imkanı yok kardeşlerim. Benim imkanları yok maddi yönden hayatta ve kardeşler 3000 lira tutacak bir ev tutacak bir maddi durumum asla yok kardeşlerim.
Yok yani. 3000 lira yatacak benim maddi durumum yok kardeşlerim. Olmadığı için eski evlerde artık kalmadığı için kardeşler. Bu da girişte 3000. Yani bunlar durmadan zamlandırıyorlar. O ayrı bir mesele. Yani bunları kardeşler Allah Azze ve Celle şikayet edeceğiz. Şikayetimizi başlatacağız. Hep topyekun bütün kardeşlere sesleniyorum. Hepimiz topyekun kardeşler Allah Azze ve Celle'ye bunları şikayet edelim. Allah Azze ve Mahkemesinin notunu alalım. Bunlardan davacıyız ya Rabbi, şikayetçiyiz. Bundan hakkımızı al bize ver ya Rabbi. Bunların bize yaptıkları zulmü kardeşler Allah Azze ve Celle dua ederek, ona isteyerek kaldır ya Rabbi. Sen bütün mülkün sahibisin, evlerin sahibisin. Sen bize mülkünden, evinden ver. Bunların zulmünden bizi kurtar diye çok dua edeceğiz. Bunlardan da şikayetçi olduğumuzu Allah Azze ve bildireceğiz ve bunlara cezasını vermesini Allah Azze ve Celle'ye söyleyeceğiz kardeşler. Konu çok uzun, ben kısa özet bahsettim. Bu telefon çok eski olduğu için kısa alıyor kardeşler. Hep topyekun Allah Azze ve Mahkemesi'ne başvuralım. Bunlardan davacı olalım. Bunlardan şikayetçi olalım kardeşler. Ve bütün garip kuraba kardeşlerim için de dua edelim. Ben herkese dua ediyorum. Sizden de kendim için dua istiyorum kardeşler. Çocukluğumdan beri eski Arap evlerde kardeşler hep zulme uğradım. Daha hala zulme uğramaya devam ediyorum. Atıyorlar, her yerde atıyorlar, her yerde atıyorlar. Her yerde zulmediyorlar kardeşler. Kışlı, karlı havalarda çok sokağa atıldım ben. Onun için sizlerden kendim için de bütün Müslüman kardeşim dua istiyorum. Hepinizden Allah Azze ve Celle razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.